Sayın Başkan, dün gece saat 1 sularında Silopi ilçemizde MHP ilçe binası önünde nöbet tutan polisler fazlaca alkol almışlar ve alkol aldıkları halde araç kullanmışlar ve bu aracın kullanılması esnasında Furkan ve Muhammed iki kardeş yaşları 6 ve 7 yaşlarında evin salonunda uyurken zırhlı aracın eve girmesi sonucu üzerlerine duvar yıkılıyor ve maalesef yaşamlarını yitiriyorlar. Bu kolluk kuvvetlerine görev başında alkol kullanma ve bu pervasız tutumlarda bulunmalarını yasal olarak koruyan siyasi iktidar ve kader diyerek olayın vahimetini ortadan kaldıran valilik bu cinayetin ortağıdır. Özellikle bunu belirtmek istiyoruz. Valiliğin özellikle bu olaya kader diyerek üzerine örtmesi de kabul edilemez. Bu
Sayın Başkan, söz almak zorunda hissettim kendimi çünkü bu görüntü şimdi elimize ulaştı. Az önce Şırnak vekilimizin söz ettiği ve gece 1'de eve girip de bir evi bu hale getiren zırhlı araçtan, polis aracından söz ediyoruz. Yani insan hayatı gerçekten hiçbir dönem bu kadar ucuz olmamıştı. 6 ve 7 yaşlarında iki çocuk uyurken öldüler. Yani herkes kendi çocuklarını düşünsün ve kendini bunun yerine koysun. Böyle bir şey olamaz. Ve bu araçlar şehirlerin her yerinde gayet fütursuzca dolaşmaya devam ediyorlar. İnsan hayatını hiçbir şekilde önemsemiyorlar. Örneğin Van Edremit'te 17 Nisan'da 3 yurttaşa çarpıyor polis aracı, bir ölü iki.
Tamamlayın lütfen, bir dakika daha süre veriyorum.
Yine aynı gün 17 Nisan'da 18 yaşında bir yurttaşa çarpıyorlar ve ağır yaralı yine Van Edremit'te. 23 Nisan'da Elif Çağ Van merkezde polis aracının çarpması sonucu yaralanıyor ve en sonda Silopi'de bu ve daha kaydedemediğimiz birçok olay var. Bununla ilgili açılmış olan hiçbir soruşturma da yok. Yani İçişleri Bakanlığı'nın herhalde biraz da bununla ilgilenmesi gerekiyor. Gerçekten insan hayatı, yaşam hakkı herkes için saygıdeğerdir ve herkesin buna dikkat etmesi gerekiyor. Başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere bir talimat mı verilecek, ne yapılacak? Şehir içlerinde bu araçların doğru dürüst hareket etmesi ve insanların yaşamına dikkat etmesi, özen göstermesi gerekiyor. Bunu nefretle kınadığımızı belirtmek isterim.
Teşekkür ederim. Sayın milletvekilleri, çölyak hastalığının sebeplerinin ve